Samsun Atakum ilçesindeyiz. bin altı yüz yedi metrekare alana kurulu kırk dairelik bir artı bir inşaat alanı projesinin üstündeyiz. Deniz manzaralı, aynı zamanda orman ve yeşil alana hakim. Direkt bulvara cephe, Soğuk Su Bulvarı burası. Üst taraf Pamuklu Bulvarı olarak geçiyor. Etrafında çok sayıda, e, inşaat, bitmiş inşaat ve yeni başlayan inşaat bulunan bir alan burası. Tramvaya da yakın denebilecek bir noktada. Zaten, e, denizi ve yolu görebiliyoruz. Bu dairemizin hemen hemen her katından, e, deniz manzarası görülmektedir. Şu an biz kot veya giriş kat seviyesinde duruyoruz. Topraktan satışa sunulan dairelerimiz için benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu proje Demir Plus İnşaat güvencesiyle yapılmaktadır.